Maharetli ellerden biber dolması. Derin bir kabın içine 2 su bardağı pirinç, 1 adet küp küp doğranmış soğan ve 2 diş rendelenmiş sarımsak, 1 demet maydanoz, 1 adet küp küp doğranmış domates, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı domates salçası ve biber salçası, 1 tane et suyu, 1 tatlı kaşığı pul biber ve nane, 1 çay kaşığı kimyon ve karabiber, 1 yemek kaşığı tuz ekleyelim. Biberlerimizi bir kaşık yardımıyla dolduralım. Üzerlerini domates ile kapatalım. Tüm biberleri doldurduktan sonra 1 yemek kaşığı salçayı 2 su bardağı su ile açalım ve tuzunu ekleyelim. Salçalı suyumuzu biberlerimizin üzerine dökelim ve üzerlerine 1 çay bardağı yağ gezdirelim. Biberlerimizi pişmeye bırakalım. Hepinize afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.